Merhaba arkadaşlar, ben Barış Kocaoğlu. TikTok'ta ve YouTube'da takipçi sayım, abone sayım az diyorsanız arkadaşlar bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. TikTok'ta ve YouTube'da arkadaşlar takipçi sayımızı ve abone sayımızı ücretsiz bir şekilde arttırabiliyoruz. Nasıl dediğinizi duyar gibiyim. Sizler için hazırlamış olduğum videoya hemen geçelim. TikTok'tan başlayalım arkadaşlar. Nasıl yapılacağımızı göstereyim ben sizlere. TikTok hesabımıza ilk önce arkadaşlar giriş yapıyoruz. Burada önümüze çıkan sayfada arkadaşlar en üstte sağ tarafta bir mercek işareti var. Arama işareti. Buraya arkadaşlar arama işaretine girdikten sonra karşımıza çıkan sayfada arkadaşlar burayı baris.kcgl yazıyoruz. Bu hesap benim hesabım arkadaşlar. Sol tarafta da benim takip ettiğim insanlar var. Buraya arkadaşlar geliyoruz. Benim takip ettiğim kişilere tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar sizde takip etmiyor olarak çıkacak hepsi. Bunların hepsini tek tek arkadaşlar takibe alıyoruz. Ve takibe aldıktan sonra arkadaşlar 5 dakika bekliyoruz. 5 dakika bekledikten sonra tekrardan takipten çıkıyoruz. Ve bunu gün içerisinde dilediğiniz kadar çok yapabilirsiniz arkadaşlar. Göreceksiniz ki sizinle TikTok'taki takip sayınız artmaya başlayacak. Yalnız arkadaşlar sizlere bir uyarım var. Bu denemeyi sık sık yaparsanız blok yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani blok derken sizleri bazı takipçiler kabul etmiyor arkadaşlar. Reddedebiliyor. Onun için çok sık yapmamanızı tavsiye ederim. Ara ara bunu sürekli yapın arkadaşlar. Sizler de göreceksiniz ki TikTok'taki takipçi sayınız artmaya başlayacak. Ve sıra YouTube'da arkadaşlar. YouTube'da da arkadaşlar abone sayımızı arttırmak için günde en az 2 veya 3 kez short video hazırlayıp bunları paylaşmamız gerekiyor. Ve bunları her gün paylaştıkça sizler de göreceksiniz ki abone sayınız yavaş yavaş artmaya başlayacaktır. Umarım sizler için anlattıklarım faydalı olmuştur. Takipçi sayınız, abone sayınız artmaya başlamıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.